Merhaba sevgili Boğa Burcu yol arkadaşlarım. Şimdi de sırada sizin Ağustos ayı genel enerjilerinizi soracağız kartlarımıza. Bu sefer biraz farklı yapacağız. Oracle destemizle başlayacağız, kehanet kartlarımızla ve ondan sonra tarot kartlarımızdan destek isteyeceğiz. Hadi bakalım hemen soralım kartlarımıza. Ağustos ayında ne gibi enerjilerle sarıp sarmalanacaksınız? Sevgili boğalar, herhangi bir alandaki bir niyetinizde bu ay kendinizi biraz kararsız hissedebilirsiniz. Bir niyetine girip bir geri çekilecek olabilirsiniz. Yani diyebilirsiniz ki bir an çok kararlı hissedip kendinizi, ya evet ben ne olursa olsun şu kişiyi istiyorum. Onunla birlikte güzel bir ömür geçirmek istiyorum. Ertesi gün yok ya, uzun soluklu ilişkiler bana göre değil ya da evlilik bana göre değil. Yahut da şu işte çalışmayı çok istiyorum. Tanrım ne olur ne olur ne olur bu iş benim olsun. Ertesi gün o yok orada çalışmak çok zor. Zaten çok da çalıştırıyorlar. İşler de yoğundur. O sorumluluğun altına giremeyeceğim. Veyahut da ya on kilo vermek istiyorum. Yarından tezi yok. Hemen diyete ve spora başlıyorum. Ertesi sabah olduğunda ay nasıl olsa pazartesiler tükenmiyor. Bir sonraki pazartesi başlarım. Yani bir şekilde sabit kalamadığınız, kararlı davranamadığınız bir niyetiniz varsa Ağustos ayında da sanki yine kararsızlığınız devam edecek gibi duruyor. Ya da bir konuda Ağustos ayı içerisinde bir niyetinizle ilgili olarak bir git gel yaşayacak olabilirsiniz. Ağustos ayı boyunca niyetinizle ilgili olarak yapıp yapmamakta, doğru olup olmadığı konusunda sorgulamalar içine girecek olabilirsiniz. Bir niyetle, niyetinizle, amacınızla, arzuladıklarınızla ilgili olarak kendinizi çok gitgelli hissedecek olabilirsiniz. Yani genelde böyle bir enerjiyi belli bir niyetle ilgili değil de e, amaçlarınıza çok sadık olmadığınızı, bu konuda çok ikilemler yaşadığınızı, karar vermekte zorluk çektiğinizi, e, gitgelli bir dönem yaşadığınızı hissedecek olabilirsiniz.
Bilinç düzeyine geldiğimizde belki bir müddettir yaşıyorsunuz. Ağustos ayında bu artık doruk noktasına varacak. Yahut da Ağustos ayı enerjileriyle birlikte zihinsel anlamda bir şeylere kurban olduğunuzu, bir yerlere ya da bir düşünceye bağlanıp kaldığınızı ve kurtulma şansınızın olmadığını, durumu değiştirme ihtimalinizin bulunmadığını düşünecek olabilirsiniz. Böyle bir düşünceye saplanıp kalacak, ee, onun kurbanı olacak tırnak içerisinde olabilirsiniz. Aslında kurban değilsiniz. Kendi yarattığınız bir hapishanede belki tutuklu hissedeceksiniz kendinizi. Zamanın hızla geçtiğini ama sizin için her şeyin aynı kaldığını, belki zamanın ya da kötü şansın kurbanı olduğunuzu düşüneceksiniz. Böyle bir inanışa geçeceksiniz. Zaten şans bana hiç gülmez. Zaman geçiyor, hiçbir arzuladığım şeye ulaşamıyorum, kavuşamıyorum. Bu şanssızlık çemberine, girdabına girdim, bir türlü kurtulamıyorum. Ee, bütün iyi insanlar kapılmış, bana hep böyle e, kötü, arkamdan konuşan, ikiyüzlü insanlar denk geliyor gibi böyle saplanıp kaldığınız belli düşünceler sizi adeta kendinizi kurban hissettirecek ama gerçekte var olmayan bağlarınızın olduğunu size düşündürecek durumlar yaşayacağınız görünüyor bilinç düzeyinde. Döngüsel anlamda yaşam döngünüzle ilgili olarak bir dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Bu döngü yapı olarak, zihin yapısı olarak, şans, kısmet, düşünce, bakış açısı, insanlardan yana kısmetiniz, yani yaşamış olduğunuz hayatınızdaki genel anlamdaki döngülerle ilgili ya da e, ruhsal yolculuğunuzla ilgili bir değişim, dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Kendinizi daha farklı, daha gelişkin, daha esnek, e, çevresiyle daha uyumlu, e, değişimlere açık hissedecek olabilirsiniz. Adeta e, çevreye uyum sağlamaya istekli, e, kozasından çıkmaya niyetli bir kelebek gibi kendinizi değiştirecek ve dönüştürecek olabilirsiniz belli alanlarda.
Ve niyetler. Şimdi e, niyetler konusuna geldiğimizde bunu iki türlü yorumlamak geldi içimden. Bir tanesi, e, iki tane niyet çıktı farkındaysanız. Bazı durumlarda kendinize karşı net olmayabilirsiniz. Kendinize karşı dürüst olmayabilirsiniz. Arzularınızla, isteklerinizle, amaçlarınızla, niyetlerinizle ilgili olarak. Ve kendi kendinize, kendi içinizde gitgelleriniz olabilir. O dengeyi kurmak için. Yahut da niyetini çok net belli etmeyen, size iyi tarafından gösterip aslında maskelerin ardında gizlenen kişilerle tanışma durumlarınız söz konusu olabilir. Onların bu ay içerisinde ya da çevrenizdeki insanların bu ay içerisinde farklı niyetlerinin olduğunu, size yansıttıkları yüzlerinin gerçek yüzleri olmadığını görecek, fark edecek, anlayacak, hissedecek olabilirsiniz sevgili boğalar. Yahut da siz dışarıya karşı belki kendinizi daha kararlı, belki kendinizi daha istekli, daha soğuk, daha çaresiz, daha sevgi dolu gösterecek. Yani kendinizi maskelerinizin ya da bir maskenin ardına gizleyecek olabilirsiniz. Yani asıl amacınızı, asıl düşüncenizi, asıl niyetinizi çevrenizdeki insanlara ya da karşınızdaki kişiye, hayatınızdaki kişiye göstermeyecek olabilirsiniz. Sanki biraz gizli kapaklı, biraz su üstüne çıkmaması gereken durumlar söz konusu eğer bu maskeleri takan sizseniz. Eğer bu başka birileri ise ve siz bunu keşfedecekseniz eğer, belki o durumlar sizde bir değişim dönüşüme neden olacaktır. Ve o değişim dönüşümle belki bilinç düzeyinizdeki bu kurban zihniyetinden de kurtulma ve bu gitgellerinizden sıyrılma şansını da yakalayacak olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Lütfen sizler e, kartların anlamları ve vermeye çalıştığım örnekler üzerinden kendi hayatınıza, yaşam planınıza, durumunuza uygun şekilde almaya gayret edin. Hadi soralım bakalım tarot kartlarımıza bize nasıl destek verecekler?
Ölüm ve yeniden doğuş kartı geldi. Ve onu hemen bir e, şu araya koymak istiyorum ve hemen yorumlamak istiyorum. Ne dedik biraz önce? Kendi düşüncemize göre kartların arasında bir ilinti kurduk ve nasıl birbirleriyle bağlantılı olabileceklerini dile getirdik. İşte sanki e, ölüm ve yeniden doğuş kartı ile birlikte dedik ya, bir şeylerin farkına varmak. Belki niyetlerinizdeki, amaçlarınızdaki değişimler, belki kişilerin ya da olayların gerçek yüzünü görmek, maskelerin ardındaki gerçek niyetleri keşfetmek artık sizdeki bazı hallerin, bazı düşüncelerin, bazı davranış kalıplarının, bazı duygu durumlarının tamamen bitmesine, son bulmasına ve yeni bir halin, yeni bir sizin doğmasına neden olacak. Kurban zihniyetinden kurtulacak ve kendinizde bir değişim, dönüşüm yapacak olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Para onlusu geldi, para onlusu geldi. Bu değişim dönüşüm size faydalı olacak. Bu kurban zihniyetinden çıkmak, bu niyetinizle, amacınızla ilgili yaşadığınız ikilemler, yaşadığınız gitgeller, bir türlü karar verememek, o ilk adımı atamamak, e, belki niyetinizi açık açık göstermemek veyahut da e, sizi bu gitgellere zorlayan insanların asıl niyetlerini keşfetmek ve bir şekilde bir dönüşüm içerisine girmek, bu kurban zihniyetinden kurtularak sizi bolluğa ve berekete götürecek. Sevgili yol arkadaşlarım, işle ilgili olabilir, e, ailedeki bir durumla ilgili olabilir, ailesel ilişkilerle ilgili olabilir. E, ailede almanız gereken bir para vardır, bir mirastır, bir nafakadır, e, aileden bir hissedir, aile birikiminden. E, her şekilde ailenizi de mutlu edecek, aileden gelen veya aileyi de etkileyecek bir durum söz konusu olabilir bazılarınız için. Bazılarınız bu değişim ve dönüşümden sonra artık bir şekilde bir aile olalım.
Duygusal anlamda, huzur anlamında bolluğa ve berekete kavuşalım. Ağustos ayı bizim için bir değişim dönüşüm ayı olsun. Yaşamımız daha farklı olsun. Gitgeller arasında kendimizi sıkıştırmayalım. Kurban zihniyetiyle ayaklarımıza prangalar vurmayalım diyecek olabilirsiniz bazılarınız. Belki aileden destek isteyecek ve e, kendi yolunuza uçmayı, kendi girişimlerinizi başlatmayı, e, başka bir yere taşınmayı planlayacak olabilirsiniz. Örnekler çok çok sayısız. Dolayısıyla sadece Ağustos ayında müthiş bir mutluluk, müthiş bir zenginlik. İç dünyanızda, parasal anlamda, bolluk bereket anlamında, e, huzur anlamında bir zenginleşme, e, mutluluk düzeyinde bir artış, imkanlarda bir artış. Belki bunu ailece kutlamak, bunu ailece kullanmak gibi durumlar söz konusu olacak sevgili yol arkadaşlarım. Ve bir dönemin de e, sanki tamamlanması söz konusu olacak. Belki bir döngü kapanacak aile hayatınızda. O da olabilir. Yani bir dönemi kapatacak, bir dönüşüme girecek, o kısır döngüyü kıracak ve yeni bir döneme daha mutlu, daha zengin, daha bolluk bereket içerisinde bir döneme girecek olabilirsiniz. Lütfen sizler kendinize göre alın derken para dokuzlusu da destek vermeye geldi. E daha ne olsun? Daha ne olsun? Bir değişim dönüşüm, kurban zihniyetinden çıkmak, biraz daha kararlı olmak, belki gerçek niyetinizi artık sizin fark etmeniz, kendinizden dahi sakladığınız, kendinize dahi itiraf etmek istemediğiniz gerçek amacınızı fark etmek, gerçek niyetinizi ortaya koymak, ee, ya da bugüne kadar sizi en başarılı, en doğru, en güzel, e, en sağlıklı, en zengin halinize ulaşmaktan alıkoyan insanların asıl niyetlerini farkına varmakla bir dönemin sonu ve yeni bir dönemin daha bolluk bereketli, daha mutlu, daha zengin, daha gurur duyacağınız, daha başarılarınızla e, onurlanacağınız, e, neşeleneceğiniz, keyifleneceğiniz ve çevrenize de bu enerjiyi yayacağınız bir ay olacak bu Ağustos. Sevgili boğa yol arkadaşlarım, sizler adına çok mutluyum. İnşallah her ne gelecekse hayırlarınıza gelsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.